Bu da arkadaşlar Relux marka lazer makinesi. Bu lazer makinesiyle artık kolayca tıraşı. Bu Relux marka lazer makinesi. Bunu artık pek çok kuaför kullanıyor ama bu kuaförde daha çok lazer makinesi kullanılıyor. Özellikle de saç tıraşlarında oldukça kolaylık sağlıyor. Bunun özelliği ne? Bu makineyle istenmeyen tüylere son diyoruz. Yani istenmeyen tüyleri alırken bayağı bir kolaylık sağlıyor. Kuaför arkadaşlar burada saç kesimi, cilt bakımı yaptırabiliyorsunuz. İstenmeyen tüyleri aldırabiliyorsunuz. Burada ayrıca istenmeyen tüyleri aldırmak için lazer makinesi de kullanıyorlar. Gördüğünüz gibi gayet modern şekilde ve temiz şekilde en önemlisi işlerini yapıyorlar. Burada malzemeleri de gördüğünüz gibi.
Şey, uyduruyorum oğlum ne varmış da. Yine vardı güzel şeyler.
Bu kuaför Samsun'da 100. Yıl Bulvarı üzerinde Gürbüz Camisi karşısında.
Instagram ne lan?
Kesinlikle gitmenizi öneririm.
Ben de çünkü ben de bazen şarjda takılıyorum.
Bir de ayrıyeten şurada komini şampuanlarını da uygun fiyata ayrıca satıyorlar.
Bana ne oğlum, o mal zaten.
Şunu ben çok kullanıyorum mesela. Şu çok güzel, tavsiye ederim. Gerçi bu aralar Brilliant'in pek wax pek kullanmıyorum ama kullandığım zaman da tavsiye ediyordum. Şöyle güzel bir yazıyla da karşılaşıyorsunuz zaten dükkana girdiğinizde. Bu marka saç spreyleriyle ayrıca saç kesimi yapıyorlar. Burası sadece kuaförün bir bölümü. Bir de şurada da toplantı odası var. Şurada görmüş olduğunuz üzere. Burada işte 4 tane de roman kitabı koymuşlar. Bu birisi Genç Kız Cinayetleri. Bizi Karin Slaughter'in Dünya Edebiyatı'nda öncü bir roman. İşte Manolya Kokulu Hikayeler, Kamelyalı Kadın. Sonra Maxim Gorki Shakespeare var. Yanına da böyle viski figürü koymuşlar. Burada da bir kedimiz var. Şurada da İstanbul fotoğrafı, Kız Kulesi fotoğrafı var. Burası da toplantı odası. Aynı zamanda çay kahve içilen yer. Müşteriler için de. Yani hizmet güzel, kalite 10 numara 5 yıldız. Buraya gelmenizi tavsiye ederim.